Trendyol Süper Lig'in 5. haftasında Beşiktaş ile RAMS Başakşehir kozlarını paylaştı. Tüpraş Stadyumunda oynanan müsabakada kazanan taraf, 2-1'lik skorla Beşiktaş oldu. Konuk ekip, 71. dakikada Shomurodov'un golüyle 1-0 öne geçti. Beşiktaş, 3 dakika sonra 74 dakikada El Bilal Toure ile skora 1-1'lik eşitliği getirdi, 90+1 dakikada sahneye çıkan Cengiz Ünder, durumu 2-1 yaptı. Başakşehir'de Ba, 89 dakikada gördüğü kırmızı kartla takımını 10 kişi bıraktı. Beşiktaş'ta ise Orkun Kökçü, 90+8 dakikada kırmızı kartla oyundan ihraç edildi. Bu skorun ardından ligdeki 2 galibiyetini alan Beşiktaş, 6 puanla 9. sırada yer aldı. Henüz galibiyeti bulunmayan Başakşehir ise 2 puanla 14 basamakta yer buldu. Beşiktaş, gelecek hafta Göztepe deplasmanına çıkacak. Başakşehir ise Karagümrük'e konuk olacak. Sergen Yalçın'ın ilk galibiyeti. Beşiktaş'taki ikinci döneminde ikinci maçına Başakşehir karşısında çıkan teknik direktör Sergen Yalçın, ilk galibiyetini aldı. Deneyimli çalıştırıcı, ilk maçında Alanyaspor'a 2-0 kaybetmişti. Öne çıkan dakikalar, Beşiktaş 2-1 Başakşehir, bir maç başladı. 14 Beşiktaş'ta Felix Uduokhai, Crespo'ya yaptığı faul sonrası sarı kart gördü. 21 net gol kaçtı. Sağ kanattan gelişen Beşiktaş atağında Rafa Silva, sağ kanattan getirdiği topu Cerny ile buluşturdu. Cerny'nin vuruşu kaleciden döndü, dönen topu kale ağzında Abraham tamamlamak istedi ancak meşin yuvarlak out'a gitti. 24 Bu kez Başakşehir gole çok yaklaştı. Shomurodov'un pasıyla ceza sahasına giren Yusuf Sarı'nın karşı karşıya vuruşunda top, yan ağlara gitti. 35 Beşiktaş'ta Salih Uçan sarı kart gördü, 38 Başakşehir'de Ba, Orkun'a yaptığı faul sonrası sarı kart gördü. İlk yarı sona erdi, 46 ikinci yarı başladı, 53 direk. Beşiktaş gole çok yaklaştı. Rakip yarı alanda baskı kuran siyah beyazlılarda ceza sahası içinde topla buluşan Tammy Abraham'ın vuruşu direkten döndü. 71 gol. Başakşehir'de kullanılan korner sonrası Deniz Türüç'ün ortasına tek vuruş yapan Shomurodov'un şutu ağlarla buluştu.
74 gol. Ceza sahası içinde topla buluşan El Bilal Toure, köşeye yaptığı vuruşla ağları sarstı ve durumu 1-1'e getirdi. 89 kırmızı kart. Başakşehir'de Ba, ikinci sarıdan kırmızı kartla oyundan ihraç edildi. 90+1 gol. Demir Ege'nin ceza sahasına yaptığı ortaya yükselen Cengiz Ünder, takımını 2-1 öne geçirdi. 90+8 kırmızı kart. Beşiktaş'ta Orkun Kökçü, 90+8. dakikada kırmızı kartla oyundan ihraç edildi. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, maç öncesi taraftarları selamladı. İlk 11'ler, Beşiktaş, Mert, Gökhan Sazdağı, Djalo, Uduokhai, Jurasek, Orkun, Salih, Serni, Rafa Silva, Toure, Abraham. Başakşehir, Muhammed, Ebosele, Ba, Opoku, Operi, Berat, Yusuf, Kemen, Crespo, Brnik, Shomurodov. Sergen Yalçın, 1386 gün sonra taraftarlarının önünde, Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, 3 yıl 9 ay 17 gün sonra siyah-beyazlı takımın başında İstanbul'daki ilk maçına RAMS Başakşehir karşısında çıktı. Yalçın, son olarak 27 Kasım 2021 tarihinde Giresunspor ile oynanan maçta Beşiktaş'ın başarısı için kulübede yer almıştı. Toplam 1386 gün sonra Dolmabahçe'ye siyah-beyazlı ekiple adım atan Sergen Yalçın, önceki dönemde Beşiktaş ile birer Süper Lig ve Türkiye Kupası şampiyonluğu yaşadı.